Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Açılışı uzun zamandır hep markette yapıyoruz. <laughs> Şimdi Eva ile beraber BİM'e gideceğiz. BİM'e güzel şeyler gelmiş. Onları da merak ediyordum ben. Hazır gitmişken size dışarıda da bir merhaba demek istedim. Bayağı güzel ürünler geliyor bebekler için. Size de buradan bilgi vereyim. Haftaya cuma da güzel ürünler gelecek. Trendyol'e oranla daha uygun fiyatlı oluyor. O yüzden şimdi bu haftanın ürünleri içinde markete gidiyoruz. Şuraya hemen çıkalım da ne olur ne olmaz. Evoş'umu da şapkasına bakın. <laughs> Ona çok büyük geliyor. Şey yaptım, alttan yapışkanı var, bandı var, bantladım. Sonra da tokasıyla da bağladım ki çıkmasın diye. Çünkü bayağı büyük bir şapka. Annem almıştı ona. 2 yaş, 3 yaşlı sanırım. Kafası minik olduğu için kızımın bu şekilde değerlendirelim istedim. BİM'e geldik ama istediğim o şey yoktu. Böyle hikaye kitapları falan kalmış. O istediğim şey de arkadaşlar şeydi. Magnet oyuncaktı. Bulmacalı. Kitaplar vardı. Eva'yı da şöyle tavşan çok seviyor. O yüzden tavşancıklı bir kitap aldım. Küçük tavşanın eve dönme zamanı. Tavşanları çok seviyor. Maalesef kalmamış. Arkadaşlar eve geldik. Kayınvalidem de geldi. Bu pazı mıydı anne?
Hı, pazı.
Pazı almış. Bir de pirinci de getirmiş. <laughs> Aynen konserve domates de getirmiş.
Domatesi de
Şey yapacak, pazı sarması yapacak.
yapıyor.
Çağrı çok seviyor.
Evet.
O yüzden o da şöyle güzel bir sarma yapacak ve benim akşam yemeğim de çıkmış <laughs> olacak. Ben de anneme kahve yapacağım. Evoş'u şimdi uyuttuk. Dedi ben sarayım sonra sen kahve yap dedi. Şimdi güzelce sarsın. İçinde neler var anne? Nasıl yapıyorsun içine?
Nasıl anlatsam şimdi bir sürü şey var.
Pirinç var.
Biz Maraş usulü diyoruz buna ya da Adana usulü. Bol baharatlı.
Bütün baharatlar var.
Domates, soğan, sarımsak, yeşillik, zeytinyağı.
Sen zeytinyağlı yapıyorsun.
Evet. Etli olunca zeytinyağı koymuyorum ama bu zeytinyağlı.
Şöyle iç harcı böyle salçası falan bol.
Benim çocuklar şey sevmiyor etli.
Salçalı daha güzel oluyor. Bazıları salçasını az koyuyor. Güzel olmuyor.
Ay İzmirliler genelde bembeyaz yapıyorlar. Hiç salça koymuyorlar da o güzel olmuyor.
Ama güzel olmuyor. Salçanın ayrı bir tadı var. Şimdi domates salçası kullan. Kendi salçanı kullanmadın değil mi?
Biber salçası <laughs> kullandım.
<laughs> İnşallah acı olmaz dedim. Belki boşa da verir miyiz dedim de.
Bana Çağrı acı bir ekşi olsun dedi. Ben biraz abandım.
Fazla yaptın. Eyvah, artık başka bir yemek yapacağız.
Biraz fazla koydum. Çağrı acı ekşi olsun dedi ya.
Şimdi bu pişsin arkadaşlar da piştikten sonra size gösteririz.
Arkadaşlar sarmamız pişti. Size onu göstereceğim şimdi. Evoş da uyandı. Aslında ben uyandırdım. En fazla işte 2.30'a kadar uyutuyorum. Sonrasında gece uykusu çünkü çok geç kalmaması gerekiyor. Saat 9 gibi falan uyuması gerekiyor Eva'nın. O yüzden 2.30 olduğu zaman ben uyandırıyorum. O da içeride şu an. Kayınvalidemle oynuyor. Şimdi sarmaları göstereyim. Sarmalar bu şekilde oldu arkadaşlar. Acı. O yüzden Eva yiyemeyecek. Ona da ben şimdi makarna yapacağım. Çünkü bu aralar iştah az. O yüzden en güzel, en çok sevdiği yemeği yapacağım. O da tabii ki de <laughs> makarna. Şimdi bunu hemen kapağını kapatalım. Eva'ya sıcak su koyalım. Eva da baba baba diye geziniyor.
Bebekler gezmeye gidiyor.
Ne yapıyorsun anneciğim? Arkadaşlar bizim halı da yıkamacıya verdik.
Düt düt. Düt gezmeye gidiyoruz.
Çünkü köpek işedi. Arkadaşımızın köpeği gelmişti.
Hop.
İşediği için <laughs> yıkamaya verdik.
Düt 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 düt.
Hop.
Hoppa. Hop yap.
Eva hadi oyna. Tay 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 tay.
Hadi TT oyna. T T T.
Eva da yerleri siliyor.
Yerleri siliyor şu an. Şu an evler çok kirli.
Temizlik yapıyor kızım. Hop hop hop.
Eva.
Hadi kalk oyna bakalım Eva.
Aa, bebek var orada, kuzucuk varmış.
Bebeğini gördü.
Ay çok güzelmiş.
Ay çok tatlı cici.
Yumuşacık yavaş.
Güzel mi anneciğim? Evet.
Ay çok güzelmiş.
Hadi sileceğim mi onun yüzünü mü sileceğim? Tertemiz olsun. Tertemiz olsun. Eva, bebeklerin mi geziyor?
Bana ne?
Bana ne?
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Heh, bebekleriyle oynuyor.
Düştün mü?
Düştü. Evet aşkım.
Hop sil hadi bebeğini sil. Sus de sus. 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 Evet. Sus. Pış pış yap hadi pış.
Pış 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 pış.
Ay Allah'ım çok akıllı ya.
Cici bebek, güzel bebek.
Kuzuyu da pış pış yap.
Eva senin burnun nerede? Burnun nerede? Eva'nın burnu neredeymiş? Burnunu ağzını göstermeyi öğrendi. Bak biri öksürünce de öksürüyor. Hasta mı oldun Eva?
<laughs>
Heh.
Eva çok hasta olmuş.
Kendi kendine oynuyor işte böyle. Bebeklerini siliyor, bebeklerini uyutuyor. Bazen yemek veriyor. Eva bebeğine mama verdin mi? Mama verdin mi bebeğine?
Evet.
Acıkmış bebek.
Pış pış yaptır hadi. Pış pış pış. Sus de sus. Sus.
<laughs> Tey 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 tey.
Hani mendilit? De de de.
Tey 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 tey. C E'deyiz.
Yine gitti.
Eva neredeymiş?
Yok ki.
Eva yokmuş. Göremiyorum Eva'yı.
Gel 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 gel.
<laughs>
Çıktı.
Hop bir de hop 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 bir de hop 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 bir de hop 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 hop.
Alkış.
Tay titi tay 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 titi tay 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 titi tay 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 tay. Hemen bandanasını taktık uyumlu. Kayınvalidem biraz daha takım örecek. Böyle güzel oluyor alt üst takım. Mama acıktın mı? Sana biraz makarna birazdan pişiyor, tamam. İyice lapa olsun diye bekliyorum. Buradan da portakalları alıyor bak. Eva, burnun nerede? Burnun.
Burada.
Baba yok anneciğim.
Baba. Babaanne.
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 Anne demediğin için kolayına baba geliyor değil mi? Yayamaz. Yayamaz. Tey tere tey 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 tere tey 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 tere tey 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 tey. Aa, Eva dönüyor mu? <laughs> Lay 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 lay. Alkış.
Alkış. Aferin kızıma.
Benim kızım çok güzel oynuyor. Hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de hop bir de. Eva ot, eğil kalk.
Ay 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 ay.
Hop hop.
Ay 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 ay.
O geçmiş olsun Eva.
Çok hastayız değil mi Eva?
<laughs>
Tam bir taklit.
Eva çok güzel boyama yapıyor. Bakın. Evet. Aferin kızıma, boğumlarını yerim ya. Hem de iki eliyle yapıyormuş. Aferin aşkım sana ya. Bravo. Yerleri de yapıyoruz. Heh. Anne siler. Oo, çok güzel. Hepsini Eva yaptı. Bunu da yap. Yeşil. Oh, iki elimizle çalıştırıyoruz. Sol kol, sağ el. Burayı da yap Eva. Başka bir sayfa. Bitti mi burası? Tamam. Hı. Her yeri yapıyoruz bakın. Eva'nın resimleri çok güzelmiş. <laughs> Eva. Teyze de bakalım. Teyze demeyi biliyor artık arkadaşlar. Mama diyor, meme diyor. Evet, meme emzik demek. Ondan sonra dede diyor, baba diyor. Ve ilk defa bugün teyze dedi.
Gel bakalım. Bitti mi resim? Bir de bunları takıyor artık. Böyle yapboz gibi yapıyor bunları. İçine takıyor. Hı. Çıkartayım mı? Tamam. Bandanan kaymış Eva tokan. Tokan nerede? Evet, kafanda toka. Çıkartayım mı? <laughs> Aşkım tokan çıkmış, yamulmuş biliyor musun? Eva'nın tokası çok güzelmiş. Takayım mı saçına? Saçına mı takayım? Tamam takayım. Taktım tokanı. Biraz yamuk taktım. <laughs> Güzel mi? Hadi bunları tak Eva. Bunun içine tak. Resim yapacaksın. Tamam, resim yap. Ay Eva'şım çok güzel resim yapıyor. Eva göz kırp. Eva. Göz kırp. Ama yapıyordun, niye yapmıyorsun şimdi? Uzun zamandır size Eva'nın maharetlerini göstermiyordum. <laughs> Her şeyi bir videoda göstermeye çalışıyorum ama. Efendim. Oraya mı takacaksın? <laughs> Tekrar bana ne yapmaya başladı. Bak yine yapıyor. Eva. Bana ne? Bana ne mi yapıyorsun? Bir de öpücük atmaya başladı. Çıkartayım tamam. Hı. Eva bana ne? <laughs> Boynunu gömüyor iyicene. Eva göz kırp bir de. Unuttun mu göz kırpmayı? Göz kırptığında iki gözünü de kırpıyor. Toka, evet senin tokan. Burnun nerede? Burun. Burnun nerede? Ağzın nerede? Eva. Bunların hepsini öğretmeye çalışıyorum sürekli de. Bazen canı isterse yapıyor, canı istemezse yapmıyor. Aferin kızıma, taktı. Çıkarttın mı geri? Tekrar tak. Ah. Halası yapboz aldı ona böyle takmalı. Hadi bunları da tak Eva. Yalnız yerleri de boyadı. Silmek lazım. Hı. Tak aşkım. Olmadı mı? Tekrar deneyebilirsin.
Evet. Aferin kızıma. Bravo. Ağza bak bak. Hı. Evet. Teyze. Teyze. Eva teyze de. Teyze. Baba. Çağrı nerede? Baba nerede? Bunu da tak. Hı. Dede. Evet, bunu takmadın. Bak burada da var kırmızı. Kırmızıyı da tak anneciğim. Aferin, bitti. Bitti. Evet aşkım, bitti. Tokanı mı çıkartacaksın? Ama saçını çekme Eva cici. Eva cici. Evet aşkım. Cici Eva. Ne oldu bebeğe? Pış pış mı yapacaksın? Hı. Hadi bebeğini uyut anneciğim. E, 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 e. <laughs> O da yatıyor. E, e, e mi yapıyorsun? C. Çok tatlıymış bebek. Cici bebek. Güzel bebek. Efendim. Bak öpücük atıyor. Öpücük mü atıyorsun anneciğim? Eva. Burnun nerede? Evet. Ağzın nerede? Evet, orası da ağzın. Aferin kızıma. Göz kırp bir de Eva. Ne oldu? Sıkıldın mı? Hı. Anne. Anne asla demiyorsun. Asla. Bak teyze demeye çalışıyor. Teyze. <laughs> Beni artık ilgilendirmiyor diyor. Teyze. Hop. Teyze. Aa, kim geldi? Kargo geldi. Eva gel, kargo geldi sana. Gel aşkım. Bak. Teyze sana ne almış bakalım mı? Hadi bakalım ne almış teyze.
Şöyle bir tane şundan beğeniyordum. İlk oyun hamur kitabım diye. Burada şekilleri oyun hamuruyla beraber takıyorlar çocuklar. Yani yapıştırıyorlar. Bir tane bebek puzzle'ı. Şöyle iki tane de arabul kitabı. Şöyle nesneleri soruyorsunuz yukarıda. O da çocuk da buluyor. Bir tanesi ülkelerle ilgili. Bir tane de manav. Bu da güzelmiş. Bunların içerikleri çok güzel ve şunlar Neo Bebek. Bu Ditoy'un. Bu da hangisi? Bir kutu bir oyun. Şimdi bakalım, merak etti Eva buna. Tamam, açıyorum. Şöyle arkadaşlar, Eva'da da bir tane var şu an. Şöyle 4 tane hamur. Bunlar bebek hamuru diye geçiyor. Şurada kullanımı yazıyor. Oyun hamurundaki nem azaldıkça kurumaya başlanabilir. Oynadıktan sonra mutlaka kapalı şekilde muhafaza edin diyor. Tamam. Birkaç damla su ekleyerek de ısıtılmış mendille de eski formuna kavuşabilirmiş. Şimdi bu aldığımız mevsimler olanı ben seçmiştim. Kardeşime söylemiştim. Şöyle arkadaşlar, diyelim ki burada çocuk şemsiye yapıyor. Şemsiyeyi farklı renklerle burada yapıştırıyor. Şurada şapkasını, çizmesini yapıştırıyor. İşte şurada kuş evleri, çiçekler. Ondan sonra bakın burada balina var. Yengeçler var. Bayağı da fazla. Oyun hamurunu biraz daha böyle eğlenceli hale getirmek. Yani sabit oynamaktan ziyade şu şekilde yapıştırılıyor. Bunun farklı şeyleri de vardı. Ben bunu seçtim. Mevsimler olanı seçtim. Güzel geldi içeriye. Bu bu şekilde. Şimdi puzzle'da göstereceğim. Eva şimdi yeni yeni böyle oyun hamurlarını vermiştim bir tane ona ama o oyun hamuru bence bebekler için değildi. Onu kaldıracağım ondan. Bebekler için olan daha farklıymış. Çünkü benim elimdekiler boya gelmişti. Ondan vazgeçtim. Yeni bir tane oyun hamuru seti alacağız. <laughs> O mecbur oldu. Bir de kız kardeşim oyun hamuru şekillendirici aldı. O gelince onu da göstereyim. Şimdi şu puzzle'ı göstereyim. Eva da buna mama diyor. Anneciğim bu mama değil aşkım. Ama bu mama değil ki. Hamur. Mama değil o. Şöyle. Şimdi şu an Eva 3 parça şeklinde yapamaz. 2 parça yapar diye düşünüyorum. Bakın şu şekilde. Tabii dağınık gelmiş. Mesela bakın. Şu 3 parça sanırım. Şu şekilde çocuk birleştiriyor. Anneciğim o oyun hamuru değil, mama değil ama oyun hamuru aşkım. Şöyle. Ben yapamadım ki, solak değilim. Sağ elimle daha rahat <laughs> yapıyorum. Şu şekilde mesela bu 3 parça şu an bunu yapamaz bence. Yeni yeni göstermeye başladım puzzle'ları. Tam anlayamıyor. Yaşı geriye sanırım. Ama böyle yavaş yavaş iki parçalı olanlar da var. Mesela şöyle.
Şu mesela iki parça. Bunu şey diyorlar, böyle koyun. Yanına da şöyle ekleyin. Pıt yaparak öğrenebilir diye. Bakacağız, deneyimleyeceğiz. Bir tane zaten kutulu vardı onun. Onun içinde de puzzle var, yapboz var. Bu kadar onun için yeterli. Bak. Ama o mama değil Eva. Evet değil. Aferin kızım, hadi kapat. Bitti. Aç. Kapat. Aç. Kapat. Kapat Eva. Evet. Aferin. <laughs> Şu an bu şekilde ev ev olmaktan çıkmış durumda. <laughs> Bayağı dağıldı. Şimdi ben burayı toparlayayım. Birazdan Çağrı gelecek ve akşam yemeği yiyeceğiz. Arkadaşlar Evoş'u şimdi uyuttum. Yemeğimizi biz yedik. Etrafı toparladım. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Günlük vlog çok istemiştiniz. Onu da eklemiş olduk sizinle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, bildirimler için zile basmayı, yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.